Sporyayın T V'den herkese merhaba. Günün spor haberleriyle karşınızdayız. Galatasaray Schalke sıfır dört maçına hazır. Ee, karşılaşma bugün saat yirmi bir kırk beşte, e, Almanya'da Gelsenkirchen'de oynanacak. E, Galatasaray, e, bu akşam Şampiyonlar Ligi son on altı turunun rövanş maçında Schalke sıfır dört takımı ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını tamamlayarak kampa girdi. Karşılaşmanın oynanacağı Veltins Arena'da son çalışmasını yapan sarı kırmızılı takımda sakatlıkları bulunan Elmander ve Engin Baytar idmanda yer almadı. Öte yandan hafif sakatlığı bulunan Deni çalışmada yer alırken bu oyuncunun oynayıp oynayamayacağı maç saatinde karar verilecek. İlk on beş dakikası basına açık yapılan çalışmada oyuncular ısınma hareketleri yaptı. Bu arada takımın son çalışmasını kulüp ikinci başkanı Ali Dürüst ile yönetici Abdurrahim Albayrak da takip etti. Galatasaray'ın son çalışmasını yaklaşık elli medya mensubu da izledi. Evet, Bursaspor Trabzonspor hazırlıklarına başladı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Trabzonspor ile karşılaşacak olan Bursaspor bu maçın hazırlıklarına ara vermeden Özlüce tesislerinde başladı. Teknik direktör Hikmet Karaman yönetiminde gerçekleştirilen antrenman yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Dün akşam oynanan Fenerbahçe maçında forma giyen oyuncular antrenmanı düz koşu ile tamamladı. Diğer futbolcular ise topla pas çalışmasının ardından yarı sahada çift kale maç yaptı. Sakatlıkları devam eden Serdar Aziz, Pinto, Ferhat Kiraz, Baser ve Okan Deniz takımdan ayrı çalıştı. Yeşil beyazlı takım yarın yapacağı antrenmanla hazırlıklarına devam edecek. Cúper, e, oyuncularımla konuşurken gözüme bakmadıkları gün ben burada olmayacağım dedi. Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında sahasında oynayacağı Gaziantepspor maçının hazırlıklarına başlayan Orduspor Teknik Direktörü Hector Cúper maç öncesi açıklamalarda bulundu. Cúper son haftalarda alınan kötü sonuçlar ve takımda kalıp kalmayacağı yönündeki yorumları oyuncuların ben konuşurken gözüme bakmadıkları gün ben burada olmayacağım şeklinde değerlendi. Tecrübeli teknik adam, İtalya'da Marco ile böyle bir şey yaşadım. Küme düşüyordu ve üstteki takımlarla sekiz puan farkı vardı. Bugünkü Mersin İdman Yurdu'nun halindeydi. Ama şu an ben oyuncularımla konuştuğum zaman onlar benim gözüme bakıyor ve beni dinliyorlarsa ben hiçbir zaman onları bırakmam ifadelerini kullandı. Kutluhan Duran Balkan Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek. Türkiye Yıldızlar Karate Şampiyonası'nda Türkiye birincisi Kutluhan Duran e, oldu. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de yapılan şampiyonaya elli altı ilden bin yedi yüz sporcu katıldı. Şampiyonda Yıldız Erkekler kategorisinde iki bin doğumlu kata dalında Manavgat Karate Gençlik Spor Kulübü'nden birinciliği Kutluhan Duran elde etti. Evet, yayınımız sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.